Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir mukbang videosuyla karşınızdayım. Bugün beni kimse mutsuz edemez. Bu yüzden bir dert videosu çekmiyorum. Çünkü dert videolarında sinirleniyorum biliyorsunuz. Ve biraz da şevkim kırılmıştı birkaç gündür. Ama modum yerine geldi çünkü son attığım mukbang videosunu izlemediniz. Acaba yediğim şeyi bilmediğiniz için mi izlemediniz? Her neyse, bugün yine ilişkiler hakkında konuşacağız ama önce bugün neden mutlu olduğumuzu söyleyeyim. Bir e, Türkan Şoray makyajı yapıp TikTok'a yükledim. Beni oradan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ve Instagram'dan da takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Ve aynı videoyu Instagram'a da yükledim. Ve çok garip bir şekilde Türkan Şoray bana yorum attı. Yani bana yorum attı, bana. Mavi tiki var ve inanmadım. Gecenin birinde bu bildirimi aldım. Aynen şöyleydim gece. Ve inanmıyorum. Bir şey de yapamıyorum. Ne profiline girebiliyorum. Hani kendime inandıramadım önce. Ondan sonra yani bana demiş ki çok güzel, çok tatlısın, öpüyorum seni demiş bana, bana. Neyse, o yüzden bugün modum gayet iyi. Sizinle sohbet edeceğim yine ilişkiler hakkında. O yüzden başlayalım. Bugün neden salata yiyorum? Çünkü gerçekten öğle yemeği alışkanlığım yoktu benim. Karantinadan dolayı ve bu videolardan dolayı öğle yemeği alışkanlığı gelişti bende. O yüzden artık daha az kalorili şeyler yemeye çalışıyorum ve diyet yapıyorum diyebilirim. Bayağı kilo aldım. Çok mutsuzum yani. O yüzden bu karantinadan kilo almış değil, en azından <laughs> almamış ya da vermiş olarak çıkmak istiyorum. Birinci ve gerçekten önemli hatalardan biri hep haklı olmaya çalışmak. Yani sürekli haklı olmak e, mümkün değil ki bu da zaten sizin işinize yarayabilecek bir durum değil yani sürekli haklı olmak. Ki bazı durumlarda zaten o haklıymış bu haklıymış gibi şeylerin bir önemi yok. Yani özür dilemek bir zayıflık göstergesi değil. Aksine gerçekten ilişkinizi güçlendiren şeyler. Neyse deyip konuyu kapatabilirim, özür de dileyebilirim yani. Ama tabii ki bu davranışı karşı tarafın da yapması gerekiyor. Sadece siz yaparsanız bunun bir faydası yok yani. Hı, ikinci hata, her şeyi birlikte yapmak istemek. Bağlılık, bağlılık gibi geliyor size ama aslında bu bir bağımlılık yani. Bağlılık ve bağımlılık çok farklı şeyler. Bu asla bir bağlılık göstergesi değil yani birlikte bir şeyler yapmak istemeniz. Tabii ki de birlikte bir şeyler yapmak isteyeceksiniz ama her şeyi sevgilisiyle yapmak isteyen insanlar var.
Bir ilişkide en önemli şey benliğini kaybetmeden biz olabilmek. Bazı insanlar ilişkiyi şey sanıyor. Her şeyim sevgilim. Ben yokum. Böyle bir şey yok. Tabii ki de sizin de özel alanınız olmak zorunda. Mesela ilişkide tek tek kendi arkadaşlarınızla görüşebilmeniz, ailenizle dışarı çıkabilmeniz, sevdiğiniz aktiviteleri başkalarıyla da yapıyor olabilmeniz ve hobilerinizi icra edebilmeniz gerçekten ilişkinize obje-, objektif bakmanızı sağlıyor. Kafanızı gidip e, dağıtıp e, mesela ailenizle bir şey yaptığınız zaman gerçekten deşarj oluyorsunuz. Ya da bir arkadaşınızla kahve içtiğiniz zaman bu size çok iyi gelir. Sürekli yan yana olan insanlar tabii ki de kavga eder. Yani evli insanlar bile sürekli yan yana olmak zorunda değil yani. Evde tabii ki yan yanasınız ama evde olmadığınız saatlerde bir arkadaşınızla kahve içebilirsiniz. Yani bu sizi gerçekten deşarj edecek. O asıl asıl kilit kilit şeye geliyorum maddeye. Birbirini değiştirmeye çalışmak. Ve bence yani bu aşırı olan bir şey ve çok normal karşılanıyor. Ya mesela bir insanla tanışıyorsun. O insanın şu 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 özellikleri var. O özelliklerden bir tanesi seni e, mutsuz edecekse ya da sevmediğin bir şeyse sen o insanla neden bir ilişkiye başlıyorsun, değil mi? Ha mesela ilişkiye başlarsın, başta böyle bir huy yoktur. Sonradan e, böyle değişik bir huy edinmeye başlar. O zaman uyarırsın. O ayrı, bu değiştirmek olmuyor. Ama sen o insanı başta nasıl tanıyorsan öyle devam edecek. Mesela giyim, giyimine karışmak. Dünyadaki en saçma şey bence. Bir insanın giyimi senin hoşuna gitmiyorsa neden o insanla birlikte oluyorsun ki zaten? Sen o insanı artık yani kaçıncı yüzyıldayız? Sosyal medya var. Ne bileyim boy boy fotoğraflar var. Sen zaten görüyorsun o insanı nasıl giyindiğini, nasıl düşündüğünü. Ve sonradan değiştirmeye çalışıyorsun. Sen kimsin? Yani tamam sevgilisisin ama bu insan bilmem kaç yaşına kadar böyle yaşamış. Sen geliyorsun diyorsun ki şunu giyme. Bana çok tuhaf geliyor yani. Neyse bu konu üstünde fazla konuşmayacağım çünkü tepki çekeceğimi biliyorum.
Bir diğer konu da hayatınızdaki kişiyi hayatınızın merkezine koymak. Yani başta size güzel geliyor, her şeyi ona göre planlıyorsunuz, her şeyi onun sevdiği şekilde yapıyorsunuz vesaire vesaire. Ama o insan çat hayatınızdan gittiği zaman pat ortada kalıyorsunuz. Her şeyinizi ona göre ayarlamışsınız. Düşünsenize, onun sevdiği kıyafetleri almışsınız, ne bileyim onun sevdiği bölümü okuyorsun, onun istediği şehirde yaşıyorsun vesaire vesaire. Yani bu insanı bir yerden sonra tüketmeye başlıyor. Tabii ki herkes hayatınızdan çık- çıkacak diye bir şey yok ama bu psikolojik olarak alttan sizi etkileyen bir şey. Ya bir gün ayrılırsak diyerek e, bu şeyle yaşamak gerçekten sizin karşı tarafa olan bağınızı sarsıyor. Sosyal medyada ve telefonda çok fazla vakit geçirmek. Bu galiba şu an günümüzdeki en büyük problem olabilir yani. İnsanlar elinden telefon düşmüyor. Hele şu dönemde karantinada oyunlar, sosyal medyalar vesaire. Benim yani sevmediğim bir şey. Bazen ben de hani el alışkanlığından yapıyorum ama sevdiğin insanların yanındayken çat telefonu çıkartıyorsun. Bir Instagram'da geziyorsun. Bir ne bileyim hangi sosyal medya kullanıyorsun orada geziyorsun. Ve en kötüsü oyuna giriyorsun. Nefret ediyorum. Benim yanımda biri oyun oynayacak. Onu var ya gebertirim. Benimle oynamadığı sürece asla yani taviz vermem bu konuda. Benimle vakit geçirmek için benim yanıma geliyorsun. Neden açıyorsun ki bir oyun yani? Yani böyle şeyler gelip geçici de şeyler. Sosyal medya kapanır. Ne bileyim o oyun biter, popülerliğini yitirir. Ama sen sevdiğin insanla bir hayat devam ettirmek istiyorsan tabii ki de sevdiğin insan yani oyun ve sosyal medyadan önde olmak zorunda yani. Zaten aksi olamaz bence. Bir diğer ve gerçekten bu bunu yaşamayan, yaşatmayan insan ben tanımıyorum. Geçmişe takılı kalıp yaşamak. Yani bu her ilişkide var galiba. Yani geçmişe takılınca senin eline ne geçecek? O insan onunla nasıl bir senden önceki kişiyle nasıl bir ilişki yaşamış? Ya da ne yapmışlar, nereye gitmişler? Bunlar beni neden ilgilendirsin yani? Bana ne? Benim hayatıma bir şey katacak mı? Benim ilişkime bir faydası olacak mı? Bir önceki ilişkisiyle ne yaptığını. Umurunuzda bile olmasın. Neden önemsiyorsunuz ki? Siz kendi ilişkinize bakın.
Ve, ve benim her videoda söylediğim bir madde aslında dert videolarında herkese tavsiye ettiğim şey iletişim. Yani her şeyi içine atmak. Bu ilişkinize o kadar zarar veren bir şey ki sen içine atıyorsun, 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 atıyorsun. Sıkıntı yok, atıyorsun çünkü söylemiyorsun. Ama bir zaman geliyor, o kadar ufacık bir şey oluyor ki. Yani mesela örnek telefonu eline alıp oyun oynadı diye <laughs> ayrılacak noktaya gelebiliyorsun. Neden? Çünkü sen içine atmışsın, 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 biriktirmişsin her şeyi. Artık gözüne batmaya başlamış. Bunu yapmadığınız zaman doğru ortam ve doğru zamanda onun rahatsız olduğunuz şeyi en kısa zamanda özellikle ona belirtmeniz gerekir. Gerçekten et de çok güzel olmuş. Biberiye ve sarımsakla yaptım. İnternette gördüm tarifi. Beklettim biberiye ve sarımsakta. Gerçekten efsane oldu tadı. Az kalorili yememi istediğiniz <laughs> yemekler varsa mutlaka aşağıya yorum bırakın. Bu videoda söylediklerimi bir önceki videomu tekrar e, yani üste koyacağım ve videonun sonuna koyacağım. Oradaki şeyleri uyguluyorum ve şu anlık bir e, sıkıntı yaşamıyorum ilişkimde ve tabii ki de karşı taraf da uyguluyor aynı şeyleri. Dediğim gibi videom bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Konuşmamı istediğiniz konular hakkında mutlaka mesaj atın. Bu konuyu da bir arkadaşımız önermişti Instagram'da. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Gerçekten mesajlarınıza dönüş yapıyorum yani. O yüzden hepinize dönüş yapıyorum. Mutlaka çekmemi istediğiniz konuları ve yiyecekleri bana mesaj olarak atmayı unutmayın. Ve yorum olarak da hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.